Apple tarafı abi tamamen şeye döndü ya. Marketing yapıyor abi. Ben lansmanı izlemedim. Sadece yorumlara baktım. Yorumlarda zaten hayal kırıklığı vardı. Nerede o eski Apple fanboylar? Volvo'nun yeni modeli çıkıyor ya. Sinyal lambalarının rengini değiştiriyorlar. Farlar L E D oluyor. Ama yani motor aynı, kasa aynı, hiç bok değişmiyor. Estetik böyle hani. Apple da o yolda ilerliyor. Benim gördüğüm kadarıyla bu Steve Jobs'ın bahsettiği bir konuydu bu. Yanlış olmasın ama Konami miydi? Atari de değil. Hangisiydi ya? Sega mıydı?
Cemil olabilir mi? Cemil.
Mario'nun olduğu hangisiydi arkadaşlar? Nintendo. Evet. Yani Nintendo'daki yapı şeymiş ya, olabildiğince ucuz parçalarla, ucuz ne çünkü her eve girsin istiyorlar. Ürünü ucuz çıkartmak istiyorlar. Dolayısıyla eski teknoloji kullanıyorlar. Ama o teknolojiyi destekleyecek oyunlar yaptırıyorlar. Güzel bir fikir. Şimdi Apple da öyle yapıyor. Yani zaten App Store'dan kazanıyorum diyor milyarlarca dolar. Buraya şimdi normalde yanlış olmasın iPhone on üçten beri galiba aynı kamera çipini kullanıyor. E, hiçbir yenilik yapmıyor. Yaptığı mevcut yatırımla beraber zaten satabiliyor. Bir pazarlama derdi yok gördüğüm kadarıyla. Store gelirleri de güzel. Bir tek bu canını bu Epic Games sıkmıştır. Ona da zaten gene bir adilik yaptı biliyorsunuz. Kırmızıyla yukarıda böyle kocaman şey yazıyor. Siz dışarı gidiyorsunuz, aman bunlar tehlikeli işler aman falan diyor.